Şu anda yeğenim Ahmet'le birlikte canlı yayınımız başladı ve canlı yayında e, kanalımızı tanıtacağız sizlere. Bu kanalımız R T V yüz beş F M e, kanalı. İçinde neler var? yüz beş F M'in içinde neler vardı Ahmet?
İçinde bizim gezdiğim,
Bozüyük yaylaları var. E, Bozüyük düğünleri var.
gezdiğimiz yerler var, köyler var.
Ondan sonra e, Bozüyük e,
Yeni Dodurga ve Yeni Üreyir olmak üzere var.
evet köy yollarımız var. Köylümüz köylümüzle ilgili, e, köyümüz ve köylümüzle ilgili videolarımız var.
Anlatımlar var.
Ayrıca belgesel tipi anlatımlar da var. Belgesel tipi anlatımlarda İsmail Hakkı Efendi var. seksenlerde çocuk olmak. Ondan sonra daha birçok anlatımlarım var. Şeyh Edebali, boykot yılları ve Üreyir boyuyla ilgili, Türk boylarıyla ilgili e, güzel bir kanal hazırladık sizlere.
Boykot yılları.
İnşallah bu kanalı izlemeye devam edersiniz. Bizden ayrılmayın.